Referandum öncesi 40 ili gezecek olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ilk durağı Kahramanmaraş oldu.
Kahramanmaraş'a doğru ilerleyişine geçti değerli izleyenler Sayın Cumhurbaşkanımız. Şu anda Rabia işaretiyle Cumhurbaşkanımız selamlamasını yapıyor değerli izleyenler.
Havalimanında yüzlerce vatandaş tarafından coşkulu bir şekilde karşılanan Cumhurbaşkanı, Cuma namazını kılmak için geldiği Abdülhamid Han Camisi'nde sevgi gösterisiyle karşılandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan yüzlerce kişinin akın ettiği Abdülhamid Han Camii'nden çıkışta Rabia işareti yaparak halkı selamladı. Erdoğan cami bahçesinde bekleyenlerin arasında 16 Nisan'da yapılacak anayasa değişikliği referandumunda oy kullanacakların bulunduğunu söyledi.
İçinizde sandığa gidenleriniz de olacaktır. Değil mi? Demokratik hakkınızı da en güzel şekilde kullanacaksınız. Allah yar yardımcımız olsun. Bir olun, beraber olun, iri olun, diri olun, kardeş olun, hep birlikte Türkiye olun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan camiden ayrıldıktan sonra annesiyle yanına gelen 5 yaşındaki Ahmet İribiş isimli çocuğu sevdi. Kendisini bekleyenlerin sorunlarını da dinleyen Erdoğan vatandaşlarla fotoğraf da çektirdi.
Sevgili seyirciler, burada bir de Tayyip Erdoğan'ımız var.
Gönüllü Tayyipçinin oğlu. Tufan Adıyaman, evet benim
Sizin oğlunuz mu?
Evet.
oğlum.
Evet. Sen adına Tayyip Erdoğan,
Tayyip Erdoğan.
Evet.
böyle büyük bir liderin ismini taşıyorsun.
Evet.
Neler söyleyeceksin?
Vallahi ismini taşınca da kendine güveniyoruz zaten. Ha, ne diyelim yani?
İsmini taşımak nasıl bir duygu arkadaşların neler söylüyorlar sana?
Vallahi arkadaşlar Tayyip olarak biliyor zaten. Hocalar da adına şanına yakışır bir şekilde kendini çalış diyorlar yani derslerine falan.
Adın hakkını ver diyorlar.
Evet, adının hakkını ver diyorlar. Hocalar da öyle diyor zaten.
Elif Sarıgül isimli vatandaşın evinin balkonuna astığı "Çayımız hazır ede, gelsen de çaya da evet de" yazılı pankart üzerine Erdoğan bu daveti kırmayarak Sarıgül'ün evinde çay içmeye gitti.
Kahramanmaraş Cumhurbaşkanı'yla buluştu değerli izleyenler. Şu anda vatandaşlarımızın sorunlarını dinliyor. Yukarıda bir çay daveti yapıldı. Oraya icabet edecek. Yukarıya doğru hareket ediyor. Şu anda görüntülerde izliyorsunuz. Yukarıda bir vatandaşımızın evine misafir olmaya çıktı. Balkondan işaret yaptılar. Sayın Cumhurbaşkanım çay hazır dediler. Sayın Cumhurbaşkanımız o anda o işareti gördü ve şu anda sanıyoruz Yukarıya çay davetini icabet etti. Şanslı bir aile diyelim. O anda Cumhurbaşkanımızı yakalayabildiler, göz temasını kurdular ve bu çay davetini gerçekleştirdiler. Bu güzel ziyaret.
Yani Maraş için tarihi günlerden bir tanesi daha. Kahraman halkımız Cumhurbaşkanımızı, Cumhur'un reisini gene bağrına bastı. İnşallah iyi olacak. 16 Nisan'da herkesi sandığa çağırıyoruz. Herkesi sandığa bekliyoruz. 16 Nisan'da bir destan yazacak bu millet. Buna yürekten inanıyorum. Demokrasimizi taçlandıracağız.
Kahramanmaraş bu sefer Türkiye'de açık ara evetle birinci olacak. Bu sözümüzü yerde kalmayacağını düşünüyorum.